Photoshop programında bir başka seçim aracı da Pen Tool'dur. Pen Tool, serbestçe yarattığımız noktalar ve eğriler aracılığıyla kendimize bir seçim alanı belirlememize yardım eder. Bunun için şeklin herhangi bir yerinden başlayarak mouse'umuza tıklayarak bir nokta koyuyoruz. Daha sonra eğrinin değiştiği yerde ikinci noktamızı koyarak mouse'tan parmağımızı çekmeden eğrinin değerini veriyoruz. Daha sonra şekil üstündeki eğrilere ve değişim noktalarına dikkat ederek çizimimizi tamamlıyoruz. Gerekli yerlerde eğri değerleri vererek, gerekli yerlerde düz çizgilerle seçim alanımızı başladığımız noktaya dönerek tamamlıyoruz. Diğer tool'larda olduğu gibi başlangıç noktasına geldiğimizde imlecin yanında gördüğümüz çember seçim alanının tamamlandığını bize anlatıyor. Eğer burada görmüş olduğunuz gibi seçim alanında bir hata yaparsak Pen Tool'un açılan menüsünün altından gerekli aletlerle tekrar noktalarımızı görebilir. Bunları rahatlıkla taşıyabilir veya eğri değerlerini tekrar verebiliriz. En son Pen Tool'la seçtiğimiz alanın üstüne gelerek mouse'un sağ tuşu yardımıyla Make Selection, yani seçim haline getir diyerek seçim alanımızı oluşturabiliriz.